Nasıl evlenme teklif etti? Hadi bundan kaçamazsın yani.
Kaçamam. Nasıl oldu biliyor musun? İşte bir şey izleyelim falan dedik. Özge gitti saçına maske sürdü. E, hadi sana da süreyim mi dedi. Gel tamam sür dedim. Ben de maske sürdüm.
Olacaksa bari böyle tam olsun.
O sırada ben zaten heyecandan böyle kalbim atıyor. E, hazırlık yapıyorum yani bir yandan. Maskesini sürdü. Dedim ki çok güzel, tam böyle tam bizlik bir an. Tam böyle spontane, e, tatlı bir an olacak. Ondan sonra içeriden bir geldi. Ellerine de mas- maske yapmış. Böyle eldiven takmış. <laughs> Ben nereye takacağım o yüzüğü yani, anladın mı? Sağ, böyle biraz bekledim. Yüzüğü aldım yanıma koydum, bekliyorum artık böyle. Anlamadı ama stresinden. Ben bir şekilde herhalde gizledim ya da Özge anlamadı yani o anı. Ama bayağı kalbim atıyordu. Ondan sonra ya dedim çıkarmayacak mısın artık şu maskeyi? on beş dakika oldu. Ne olacak ya, bu daha uzun da kalabiliyor dedi. Yok dedim, bak ellerine şey yap hani, e, cildine zarar verir bence, yıka dedim. Sonra gitti hakikaten, gitti yıkadı geldi. O sırada ben hazırladım her şeyi. Ondan sonra yüzüğü taktım.